Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Erzurum Kongresi'ni ve Sivas Kongresi'ni anlatacağız arkadaşlar. Kalemlerimizi hazırlayalım ve başlayalım. Önce Erzurum Kongresi'nden başlıyoruz arkadaşlar. Erzurum Kongresi'ni toplayan Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti ile Trabzon Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'dir. Yani Erzurum Kongresi'nin toplanmasında Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'deki cemiyetler etkili olmuştur diyebiliriz. Zaten toplanma amacına baktığımızda da bunu rahatlıkla anlayabiliyoruz. Toplanma amacı Doğu Anadolu'yu ve Doğu Karadeniz'i Ermeni ve Rum saldırılarına karşı korumaktır. Biliyorsunuz Doğu Anadolu'da Ermeniler bağımsız bir devlet kurmak istiyordu. Doğu Karadeniz'de ise Rumlar bir devlet kurma çabası içerisine girmişlerdi. İşte Mustafa Kemal'in Erzurum'da bir kongre toplamasında bir Erzurum'un işgal altında olmaması, İtilaf devletlerinin birliklerine uzakta ve güvenli bir yerde olması ve Kazım Karabekir komutasında dağıtılmamış bir ordunun bulunması etkili olmuştur. Yani Erzurum kongre için uygun bir yer. Evet, Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'ne başkan olarak seçiliyor. Ayrıca Erzurum Kongresi Mustafa Kemal'in sivil olarak ilk görevidir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Evet, şimdi kongrede alınan kararlara bakalım. 1. Ulusal milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Yani burada arkadaşlar ülke, yani vatanın bütünlüğüne vurgu yapılmış. Bu sorularda, özellikle eşleştirmeli sorularda çok karşımıza çıkar. O yüzden dikkat edelim. İlk defa milli sınırlardan bahsediliyor ve bu birinci madde Misak-ı Milli kararlarında aynen kabul ediliyor. Misak-ı Milli kararlarını anlattığımızda bunu açıkça göreceksiniz arkadaşlar. İkinci soruya, ikinci maddeye bakıyoruz arkadaşlar. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı Osmanlı Devleti'nin dağılması halinde millet birleşerek kendini savunacaktır. Yani burada ulusal bağımsızlığa, milli bağımsızlığa vurgu yapılmış. Ulusal bağımsızlıktan asla taviz verilmeyeceği belirtilmiş. Ayrıca Osmanlı'nın dağılması halinde millet birleşerek kendini savunacaktır ifadesinden topyekün mücadele vurgusu yapıldığını anlıyoruz arkadaşlar. Bunlar da önemli. Üçüncü maddeye bakalım. İstanbul hükümeti yurdun bütünlüğünü ve milletin bağımsızlığını sağlayamazsa geçici bir hükümet kurulacaktır. Bu hükümeti milli bir meclis seçecek. Eğer meclis toplanmamışsa hükümet kurma işini temsil heyeti yapacaktır. Yani ilk defa İstanbul hükümetine alternatif bir hükümet kurmaktan bahsedilmiş. İşte bu bir meclisin seçilmesi millet iradesine önem verildiğini gösteriyor arkadaşlar. İşte bu karar gereğince Erzurum Kongresi'nde bir temsil kurulu, bir temsil heyeti oluşturuluyor. 4. Kuvayi Milliye'yi etkili, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Evet, bu da çok önemli arkadaşlar. Milli iradeyi hakim kılmak, Kuvayi Milliye'yi etkili kılmak. İşte burada milli iradeden ulusal egemenliğe vurgu yapıldığını anlıyoruz. Ulusal egemenliğe dayalı bir düzenin kurulacağının, ulusal egemenliğin koşulsuz olarak gerçekleştirileceğinin mesajı verilmiştir. Bu da sorularda çok karşımıza çıkar arkadaşlar. Kuvayi Milliye'yi etkili kılmaktan bağımsızlığa vurgu yapıldığını, milli iradeyi hakim kılmaktan ise milli egemenliğe vurgu yapıldığını anlayabiliriz arkadaşlar. Evet, beşinci madde de çok önemli. Manda ve himaye kabul edilemez. Burada tam bağımsızlığa, milli bağımsızlığa vurgu yapılmış. Evet, tam bağımsızlık amaçlanmıştır. Manda ve himaye fikri ilk defa reddedilmiştir. Evet, manda ve himaye fikri ilk defa Erzurum Kongresi'nde reddediliyor. 6. Hristiyan unsurlara siyasi egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar, imtiyazlar verilemez. Yani her yönüyle tam bağımsızlık amaçlanmış ve iç işlerimize hiçbir devletin karışamayacağı ifade edilmiştir. Buradaki püf noktalar, püf çıkarımlar çok önemli arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. 7. maddeye bakalım. Mebusan Meclisi'nin derhal toplanmasına ve hükümet işlerinin meclis denetiminde yürütülmesine çalışılacaktır. Buradan şöyle bir çıkarıma ulaşıyoruz arkadaşlar. Ulusal egemenliğe önem verildiğini, İstanbul hükümetinin meclis aracılığıyla kontrol altına alınmak istendiğini gösteriyor. Evet, eğer meclis toplanırsa İstanbul hükümeti denetlenmiş olacaktı. İşte burada ulus egemenliğine, milli egemenliğine önem verilmiş oluyor. Erzurum Kongresi'nin önemine bakalım arkadaşlar. Bunlar da çok önemli. Erzurum Kongresi toplanış şekli, amacı ve yapısı bakımından bölgesel, aldığı kararlar yönünden ulusal bir kongredir. Çünkü tüm yurdu ilgilendiren kararlar alınmış. İlk defa milli sınırlardan ve bir hükümet kurmaktan bahsedilmiş. Ayrıca kongre kararlarının bir kısmı bölgesel, manda ve azınlıklarla ile ilgili maddeler dış politikayı ilgilendirdiği için ulusal nitelikli kararlardır diyoruz. Ayrıca Erzurum Kongresi'nde 9 kişilik bir temsil heyeti kuruluyor ve başkanlığına Mustafa Kemal getiriliyor. Bunu da bilelim arkadaşlar. Evet. Erzurum Kongresi ile ilişkilendirebileceğimiz bir başka konu var arkadaşlar. General Harbord raporu. Amerikan Başkanı Wilson, Ermeni sorunu ve manda konusunu araştırması için General Harbord'u görevlendiriyor. General Harbord, Doğu Anadolu'da bir araştırma yapıyor ve şöyle bir rapor hazırlıyor. 1. Doğu Anadolu'da Ermeniler çoğunlukta değil. Türkler Ermenileri katletmiyor. Ayrıca Doğu Anadolu Amerika'nın ihtiyaçlarını karşılayacak zenginlikte bir yer değil. İşte Amiral, özür diliyorum arkadaşlar, General Harbord raporu bununla ilgili. Bu da aklımızda kalsın. Evet, geldik Sivas Kongresi'ne arkadaşlar. Biliyorsunuz Sivas Kongresi'nin toplanmasına Amasya Genelgesi'nde karar verilmişti. Her ilden 3 temsilcinin katılması istenmişti. İşte Sivas Kongresi'nin en önemli özelliği her yönüyle ulusal bir kongre olmasıydı. Çünkü Anadolu'nun her tarafından gelen temsilcilerin katıldığı bir kongre. Kongrenin amacı milli güçleri birleştirmek ve milli mücadeleyi yönetecek bir teşkilat kurmaktır. Evet, Damat Ferit Paşa hükümeti ve İngilizler Sivas Kongresi'nin dağıtılması, Mustafa Kemal ve arkadaşlarının tutuklanması için Elazığ Valisi Ali Galip'i görevlendiriyorlar. Ancak kongrenin toplanmasını engelleyemiyorlar. Sivas Kongresi 4 Eylül 1919'da toplanıyor ve kongrede oyların çoğunu alan Mustafa Kemal önce kongre başkanlığına, kongre sonrasında ise temsil kurulu başkanlığına seçiliyor. Yani şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar, burada anlattıklarımızla ilgili. Sivas Kongresi her yönüyle ulusal bir kongredir. Sivas Kongresi'nin amacı milli güçleri birleştirmek ve milli mücadeleyi yönetecek bir teşkilat kurmaktır. İstanbul Hükümeti ve İngilizler Sivas Kongresi'nin toplanmasını engellemek, Mustafa Kemal ve arkadaşlarını tutuklamak için çok çaba gösteriyorlar ancak başarılı olamıyorlar. Şimdi Sivas Kongresi'nin maddelerine bakalım. 1. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar yeniden görüşülüyor ve ulusal kararlar olarak aynen kabul ediliyor. 2. Bütün yararlı yani milli cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştiriliyor. Buradan şöyle bir çıkarıma ulaşıyoruz. Bu önemli arkadaşlar. Milli cemiyetlerin tek çatı altında birleştirilmesiyle Kurtuluş Savaşı'nı tek elden yönetmek ve cepheler arasında birliği sağlamak amaçlanmıştır diyoruz. 3. Manda ve himaye fikri kesin olarak reddedilmiştir. Evet, Sivas Kongresi'nde Amerikan mandası gündeme geliyor ancak ulusal bağımsızlığa, milli bağımsızlığa ters olduğu için reddediliyor. Evet, buradan da şöyle bir çıkarıma ulaşıyoruz işte. Bu karar Türk milletinin kayıtsız şartsız tam bağımsızlığı amaçladığının bir göstergesi arkadaşlar. Evet, bir başka madde Erzurum Kongresi'nde oluşturulan 9 kişilik temsil heyeti yurdun bütününü temsil eder şeklinde düzenleniyor ve ulusal yani milli hale getiriliyor. Üye sayısı da çoğaltılarak 16'ya yükseltiliyor. Başkanlığına Mustafa Kemal getiriliyor. Ayrıca temsil kurulu ilk defa yürütme yetkisini kullanıyor. Yani bir hükümet gibi hareket ederek Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi komutanlığına atıyor. Bu da önemli bir bilgi arkadaşlar. Ayrıca Sivas Kongresi'nde yayın yoluyla propaganda yapmak, halkı milli mücadele etrafında toplamak ve milli mücadelenin haklılığını dünyaya duyurmak için İrade-i Milliye adlı bir gazete çıkarılmaya başlanıyor. İrade-i Milliye gazetesi ulusal mücadelenin, milli mücadelenin ilk yarı resmi yayın organı oluyor. Evet, Sivas Kongresi'nden sonra yaşanan gelişmelere bakalım. Evet, Temsil Kurulu İstanbul ile bütün haberleşmelerin kesilmesini, İstanbul'un Anadolu'ya atadığı komutan ve valilerin kabul edilmeyerek geri gönderilmelerini istiyor. İşte Temsil Kurulu bununla İstanbul hükümetine bağlı olmadığını göstermeye çalışıyor. Bu durum üzerine Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etmek zorunda kalıyor, yani görevden alınıyor. Yerine milli mücadele taraftarı Ali Rıza Paşa hükümeti kuruluyor. Damat Ferit Paşa hükümetinin düşürülmesi Temsil Kurulu'nun bir siyasi başarıdır. Bu da önemli bir gelişme milli mücadele için. Evet, Temsil Kurulu biliyorsunuz Erzurum Kongresi'nde kurulmuştu. İlk defa Sivas Kongresi'nde yetkileri tüm yurdu kapsayacak şekilde genişletilmişti. İşte Temsil Kurulu TBMM açılıncaya kadar görevini sürdürüyor. TBMM açılınca Temsil Kurulu'nun görevi sona eriyor. Evet, Sivas Kongresi sonrasında Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa ederek yerine milli mücadele yanlısı Damat Ali Rıza Paşa hükümetinin kurulması İstanbul hükümeti ile Temsil Kurulu arasındaki ilişkilerin yumuşamasını sağlıyor ve Amasya görüşmelerinin yapılmasına ortam hazırlıyor diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde Amasya görüşmelerini ve Temsil Kurulu'nun Ankara'ya gelişini anlatacağız. Hepinizi bir sonraki dersimize de bekliyoruz. Kendinize iyi bakın, kanalımıza abone olun ve arkadaşlarınıza tavsiye edin.